Bu arada dernek değiliz bakın. Yardım kuruluşu da değiliz. Ben hayatım boyunca onu da söyleyeyim. Bazen hani benim resmim, cismim görüyorum sosyal medyada falan para toplanıyor. Kesinlikle hani Su Savaşları bir dernek değildir. Bunun altına çiziyorum. İdari bir şey söylüyorum size. Hiçbir şekilde biz hayatım boyunca bir kuruş, bunu şey için söylemiyorum. Çok değerli STK'larımız var. Tenzih ediyorum. Yani bu işte yardım etmek isteyenlere çok çok gönülden destekliyorum. Çok iyi bir şey yaparlar. Hem kendileri için hem hayatta bir şeyleri o yıldız denize atmak için çok güzel bir şey. Ama kendi yüreklerine, gönüllerine, işte başkanımız olur, <laughs> şey olur. Yani doğru adreslere emin olsunlar. Ben prensip olarak ben kendim yapabildiğim için ve değerli zaten dernekler olduğu için ben bu işi hiçbir zaman hayatım boyunca aracılık etme ihtiyacı duymadım. Ve prensip olarak hani şahsım adına konuşabilirim. Çünkü ben kendim gidebiliyorum buralara. Sizin de arkadaşlarınız varmış, güvenilir insanlar var. Oradan yürüyün. Gönlünüz rahat olsun. Yani layık zaten o gönlünüz. Bunu düşündüğünüz için, buna kafa yorduğunuz için sonuna kadar layıksınız. Allah nasip etsin inşallah size de. Ama şunu söyleyeyim, yani ben kendim adına bir bilgi veriyorum parantez içinde. Prensip olarak hayatım boyunca hiçbir zaman bir IBAN vermedim, IBAN almadım bir yere. Bir dernek altında o derneğe şöyle yapın, böyle yapın demedim. Ama çok değerli dernekler var. Gidip yardım ettim, işte Yeşim Hanım'dan bahsetti. Çok güzel işler yapıyorlar. Ama size bırakıyorum. Bu sizinle, gönlünüzle aklınıza yatan dernek arasında bir ilişki. Ama şeye inanmayın. Yani benim resmimizi gördüğünüz yerde ben yokum. O doğru değil. Öyle görürseniz. Su Savaşları bir dernek değildir. Para toplamaz. Bunu bilin. Başka bir şey söylemek <laughs> istemiyorum bu konuda. Buyurun.
Çok da güzel bir program oldu. Sizlerin teşrifleriyle efendim. İnşallah bugünün sonunda başta söylediğimiz gibi bir farkındalıkla buradan ayrılırız. Teşekkür ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Saskimize çok kıymetli efendim.